Serbest T V'den herkese merhabalar. Ali Bayramoğlu ile Bugünler programının e, yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Ali Bey merhabalar.
Merhaba Mustafa.
E, evet, bu hafta e, çokça tartışılan yine bir başka kavram üzerine siyasette e, konuşmak istiyoruz sizinle. Aile kavramı. E, bildiğiniz üzere e, bir süredir Cumhurbaşkanı Erdoğan aile e, vurgusunu a, artırdı. Özellikle de Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, başörtüsüne yasal güvence çıkışının ardından bunu bir anayasal e, gö- anayasa değişikliği e, yapma teklifini dile getirdi Erdoğan ve bunun yanına e, aileyi koruma, aile kurumunu e, koruma sapkınlıklardan bununla ilgili de bir madde ekleyeceğini, ekleneceğini söyledi anayasa değişikliği önerisi için. E,
Evet.
Tabii önceki haftalarda bir yürüyüş gördük. E, L G B T karşıtı aileyi e, savunan tırnak içerisinde e, insanlardan oluşan bir yürüyüş yapıldı. E, ve Türkiye'de şu anda e, bu çok sıkça konuşuluyor. E, aynı zamanda Orban'a benzetenler var Erdoğan'ın e, bu tutumunu ve çıkışını. Bildiğiniz gibi e, Macaristan'daki seçimlerde de Orban e, bunu bir koz olarak e, kullanmış. E, sandıkta üç e, ayrı oylama yaptırmıştı insanlara. Bunlardan birisi de e, aile ailenin korunmasıyla ilgiliydi. E, şimdi Erdoğan'ın da aynı yolu izleyeceği bir yandan tartışılıyor, izleyebileceği tartışılıyor. E, şimdi tüm bunları bir arada düşündüğümüzde e, aile kavramı üzerine ve siyasette ailenin böylesine bir e, tartışma konusu olması üzerine neler e, söylemek istersiniz?
Ee, ya bu çok önemli bir konu tabii. Bu sadece Türkiye'nin konusu değil, senin dediğin gibi. Orban tabii son dönemlerde bunu dile getirdi ama sağ e, batıda en azından ya da muhafazakar ideoloji, muhafazakar görüş aileyi her zaman bir temel kurum olarak e, ele almış ve aile etrafında e, toplumun korunması ya da toplumun devlet karşısında, değişim karşısında e, durağan bir şekilde kendi e, tabilikleriyle e, ayakta tutulmasının ana kurumlarından biri olarak görmüştür. Şimdi tabii bu çok yol almış bir e, görüş, onu da e, söylemek lazım. Yani ilk defa Fransız devrimi ortaya çıktığında çok hızlı değişim karşısında İngilizler, bazı İngiliz düşünce adamları, düşünürleri bu hızlı değişim karşısında e, e, direnç ya da kurumların, geleneklerin e, ayakta tutulması fikrinden yola çıkıp bir toplumun sağlıklı gelişmesi ve bir toplumun ideal e, modeli olarak ailenin, işte çeşitli kurumların, çeşitli aidiyetlerin temel olduğu bir bakış açısına sahip olmuşlardır. Bu tabii zaman içerisinde biliyoruz ki e, ailenin tanımına kadar giden bir yol izledi. Mesele sadece ailenin varlığı ve korunması değil. Aile evet e, her türlü aslında memelinin ama daha çok insan ailesinin temel e, birimlerinden biri. Temel aidiyet, temel varoluş, temel büyüme, topluma entegre olma vesaire araçları. Ama aileden kastettiğimiz şey içe kapalı ve e, içeride olan, yani aile içerisinde olabilen ya da olan her şeyi meşrulaştıran, birey karşısında bir e, kurumu, özgürlük karşısında e, içinde her şeyin olabileceği, tecavüz, ensest e, dahil bir yapıyı koruma haline gelmeye başlayınca, e, birey özgürlüğüyle aile arasında bir zıtlık oluşmaya başlayınca e, temel olarak sorun da başlamıştır. Çünkü şunu söyleyebiliriz, bütün sağ ideolojilerde aile biraz önce tanımladığım şey kadar dediğim gibi direnç karşısında durağanlığı, direnç karşısında değişimi temsil etmiştir. Şimdi Türkiye'ye baktığımız zaman e, malum Türkiye'deki hadi sağ diyelim, pek ne kadar yerine oturuyor sağ tabiri Türkiye'de bilmiyorum ama bugünün tabiriyle muhafazakarlar, dindar muhafazakarlar, e, aile kurumu üstüne doğal olarak her zaman bir e, hassasiyetle e, baktılar ya da bu konu üstünde durdular. Bunun dini bir boyutu var, bunun geleneksel bir boyutu var. E, ama hiçbir zaman aile meselesi tek başına önde bu bakış açısının muhafazakar ya da muhafazakar dindar bakış açısının taşıyıcısı olmadı. Malum asıl taşıyıcı makro siyasetti, laiklik meselesiydi, e, dinsel özgürlüklerdi veya devlet alanının, toplumsal alanın e, dini kurallarla ne kadar iç içe girebileceği e, meselesiydi. E, bu sadece e, bu geleneğin değil, aslında onun karşısında olan seküler laik geleneğin de temel e, hassasiyetlerinden biriydi. Yani makro siyaset ve laiklik, şeriat, e, devlet düzeninde bir değişim olup olmayacağı. En fazla işte Ramazan'da sigara içenler, değil mi? Anadolu'da eskiden, benim gençliğimde en azından dayak yerlerdi. Hala e, içilmiyor, hala büyük baskılar var. Bu tür kuralların e, sivil alanda baskı altında tutulması, işte bununla ilgili ahlak konusu, yani fuhuş, yani genç kızların ya da genç erkeklerin serbest ilişki kurması gibi Konular yine geleneğin koruması altındaydı ve bu bakış açısının hassasiyetleri arasındaydı ama önde yer almazdı. Şimdi görüyoruz ki Erdoğan bir süredir bu konuyu artan bir oranda gündeme getirmeye çalışıyor. Yani aile konusu Türkiye'de gündeme gelecek bir e, tablo içinde mi, bir sorunla karşı karşıya mı? Çok sanmıyorum. Hani boşanmalardan bahsetse, e, boşanmış ailelerin çocuklarından bahsetse, bu biliyorsun Batı ülkelerinin bazılarında yüzde elliye oranıyor, ulaşıyor bu oran. E, boşanmış aile çocuklarının e, büyümeleri, sosyalizasyonları büyük sorun olabiliyor. Anne baba ayrı olduğu için gündeme getirdiği bu değil. Gündeme getirdiği bir tür e, değişim karşısında, özgürlük karşısında kişinin kendi ahlakını tanımlaması, kendi bedeninin sahibi olma karşısında bazı inanç hükümlerini, bazı gelenek hususlarını devreye sokarak bunları sınırlamak. E böyle olduğu oranda aile e, bir anlamda bir katı bir ideolojik bir taşıyıcı haline de gelebiliyor. E, Erdoğan'ın yaptığı bugün bu bence ve bunu e, özellikle seçimlere doğru giderken e, kendisine yeni bir tahkimat alanı olarak seçti Mustafa. E, peki bir e, kurumu, aileyi e, korumak için mutlaka e, siyasi dilde buna bir hasım üretmeniz lazım. Buna bir e, karşı kötü örnekler üretmeniz lazım ki aileyi yüceltebilin. Şimdi bu kötü örnekler çeşitli biçimlerde karşımıza çıktılar. Mesela Gezi olaylarındaki gençlerin başıboş <laughs> davranışları bile bunun içine girebilir. Ama hatırla, Gezi olayları döneminde e, zannediyorum Anadolu'nun çeşitli kentlerinde öğrenciler, kız ve erkek öğrenciler e, birlikte e, kalabalık bir karma halinde ev kiralayıp beraber yaşadıkları için e, o zaman Başbakandı Erdoğan, büyük tepkiler vererek bunun e, korkunç bir e, tablo olduğunu e, söylemişti. E, o oradan bugüne kadar geldiğimiz, hatta bu sefer gençler, birliktelik, serbest ilişkiler değil, L G B T meselesi ortamız, ortaya çıktı. Yani bir e, cinsel eğilimle ilgili bir bakış meselesi. Bu L G B T meselesini Tayyip Erdoğan aileyi vurgulamak, öne çıkarmak için bir karşı alan, karşı uç, karşı düşman haline getirdi ve buradaki iddiası da tahmin ediyorum şu, çünkü satır aralarında var. İşte aile olursa e, cinsel sapkınlık olmaz. Çünkü homoseksüellik ya da işte travestilik e, ve benzer cinsel eğilimler bir e, doğuştan gelen doğal yönelimler değil, sonradan edinilen e, sapkın e, tutumlardır ve bunlar eğitimle, Bunlar işte kültürle çok doğrudan ilişkilidir. Dolayısıyla aileyi korumak bunları korumak anlamına gelir tarzı bir iddiası var. Tabii burada başka bir e, e, tutuculuk daha görüyoruz. Bu da değil mi L G B T ile ya da homoseksüalite ile ilgili. E, bugün artık dünyanın e, birçok medeni sahasında, ülke demeyeyim de kızmasın bazı insanlar, e, homoseksüellik bir e, tercih değil, bir e, varoluş, bir oluş olarak kabul ediliyor. E, yani insan durup on sekiz yaşında acaba ben dinimi mi değiştireyim diye cinsel tercihini düşünerek e, alternatiflere bakarak değiştirmiyor. E, bu bir, dediğim gibi bir tercih değil, bir e, oluş, hatta yönelimin ötesinde bir oluş. E, ve dolayısıyla bu bir veri. E, bu veri kaçınılmaz olarak bir özgürlük alanı gereğini de işaret ediyor. Nitekim dünyanın pek çok yerinde e, eskiden e, gizlenen, korkulan endişe, tutul, endişe içinde e, yaşanan ve büyük travmalara yol açan e, homoseksüel ve kişi, homoseksüellik ve kişi ilişkisi bugün çok daha şeffaf, çok daha görünür, çok daha savunulur e, bir noktaya gelmiş durumda. Bu çağdaş dünyanın da birey özgürlüklerinin de, bireyin bedenine sahip çıkmasının da e, işaretlerinden biri. O zaman bugün baktığımız zaman aile derken Tayyip Erdoğan aslında bedenin denetimi. Yani tam Michel Foucault'un <laughs> söylediği anlamda bir beden denetimi, bir beden kontrolü, bedenin tanımlanması, bedenin üzerine bir tür geleneğin, e, belli bir bakış açısının damgasının vurulması anlamında bir husustan bahsediyor ki bu tabii e, özgürlükler açısından son derece e, ciddi bir durum. Tartışılacak, dolayısıyla burada çok şey var. E, akıllı bir adam tabii Cumhurbaşkanı. Bunu gündeme getirmesi, çok hassas bir yerden girmesi, e, sadece kendi müşterisini değil, yani kendi seçmenini değil, kendi seçmeni olmayan bu konudaki muhafazakar anlayışı da kendisine doğru çekebilecek olması bakımından atmış olduğu bir adım diye düşünüyorum açıkçası ve bunun e, e, öneminin altını çizmek lazım. Bu laiklik kadar önemli, hatta ondan daha önemli bir mesele.
Evet, teşekkür ederiz Ali Bey değerlendirmeleriniz için. Önümüzdeki haftalarda yine görüşmek üzere.
Rica ederim.
İyi haftalar diliyorum.